Selamünaleyküm, hayırlı günler dilerim herkese. Tekrar tersanedeyiz. Tekrar Türkiye'nin birbirinin üzerine atak yapıp geliştirdiği gemilerden bir tanesi olan, şu anda da dünyanın en büyük gemisi, e, balık fabrika gemisi olan bin doksan dokuz numaralı geminin suya iniş törenindeyiz. Gemi şurada göstereyim. Zengin Rus insanların biz fakir çalışanlara yaptırdığı devasa gemi suyla buluşacak. Zenginler parasına para katacak. Fakirler umuda yelken açacak her zaman gibi. Şu andaki gemi beş yüz altmış ton günlük balık tutma kapasitesi, paketleme ve kargolama kapasitesiyle dünyanın en büyük balık fabrika gemisi statüsünde yüz kırk metre boyu ile standartların en büyüğü. Gemi dakikalar içerisinde suyla buluşacak. Etrafımız tabii ki her taraf tersane olduğu için gemiler de dolu. Gemi kaza bela olmadan inşallah suyla buluşacak. Bunun geminin de fabrika sorumlusu olarak, fabrika kurucusu olarak ben çalışmaktayım. Gemi yüz kırk metre ile beş yüz altmış ton balık tutma, e, depolama, paketleme kapasitesiyle dünyanın en büyük kendi kategorisinde gemisidir. Geminin bağlantı ayakları çıkartılıyor. Gemi az sonra Tersan Tersanesi'nden denizle buluşacak.
Ben çekemiyorum.
Arkadaşlar ne olursa olsun küfür etmeyin. Kanala koyuyorum ben bunu. Tabi aşağıda bizim gibi meraklı kuru kalabalık var. <laughs> Biz sadece gariban. Şuradaki kodamanlar e, Rus Büyükelçisi olsun, e, belediye başkanları olsun, kuvvet komutanları olsun, tersane sahipleri olsun, gemi sahipleri olsun. Geminin törenini en önde izliyorlar.
Şimdi orada bağırıyor.
Ayaklar tek tek çıkartılıyor. Tabii çalışan arkadaşlar aynı bizim arkadaşlar. Firma ismi verip de reklama gerek yok. Dediğim gibi gemi kendi branşında, kendi kategorisinde dünyanın en büyüğü olmakla gösteriliyor. Şu anda bütün tersane, bütün çalışanlar, bütün yetkililer, gemideki personeller, tersanedeki personeller hepsi geminin inmesini inşallah kaza bela olmadan suyla buluşmasını bekliyor. Bütün liman çalışan arkadaşlarla dolu. Türkiye'nin Norveç'e gönderdiği son iki sene içerisinde dördüncü gemi bildiğim kadarıyla balık gemisi. Balık fabrika gemisi. Yetkililer, imamımız konuşma yaptı. Papaz konuşma yaptı. Pa-, e, tersane sahipleri konuşma yaptı. Geminin sahibi konuşma yaptı. Az sonra kurdele kesilip şampanya patlatılacak. Kurdeleyi görebiliyor musunuz bilmiyorum da şurada da kurdele var. Arkadaşlar gemi kaza mela olursa düşerse üstümüze düşecek, haberiniz olsun ha. Kendini sağlam alın. Ben kendimi sizin üstünüze atarım ona göre. <laughs> Ben ezilmeyeyim, siz ezilin. Tost gibi olmayalım burada. Onu diyor. <laughs> Aman kaza biraz olsun. İçinde onca insan var. Hepsinin çoluk çocuğu var. Ama bir şey olursa ne olursa olsun beni kurtarın. Kendisi sorun değil. <laughs> Benden bir tane var, sizden de bir tane var. Ama düşünün benden sadece bir tane var. <laughs>
Canlı yapacağım diye şey yapıyor.
Yok, kanala koyacağım.
Evet. Şu anda geminin kurdelesi kesilmek üzere. Bağı açılmak üzere. Dumanlar çıkıyor. Oksijenle kesim başladı. Evet. Evet. Kazasız belasız bekliyoruz. Havai fişeklerimiz de patlamak üzere. Ey maşallah. Şampanya. Bak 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 ben söyledim onlar su olacak diye. Bir gemi daha suyla buluştururuz. Gemi yerinde yok. Gemi artık suda.
O geminin halatı bile bak.
Geliyor. Türk bayrakları açılıyor. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.